8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle Murat Koçyiğit Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Seda Koçyiğit, Malatya Fiat Oto Plaza'da etkinlik düzenledi. Düzenlenen etkinliğe Malatya Yardımseverler Derneği Başkanı ve Yönetim Kurulu üyelerinin yanı sıra birçok iş kadını katıldı. Etkinliğin açılış konuşmasını yapan Murat Koçyiğit Şirketler Grubu Genel Müdürü Korhan Haşmet, kadınların toplumsal hayattaki önemine vurgu yaptı.
Tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü kutluyoruz. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle Malatya Oto olarak bir aktivite düzenledik. Bu aktivitede yeni aracımız 500X'in otomatik versiyonunu tanıttık. Aynı zamanda Malatya'da Yardımseverler Derneği'nin bütün üyeleri ve başkanımız dahil olmak üzere bize eşlik ettiler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz katılım nedeniyle.
Yardımseverler Derneği Başkanı Emine Taşçı ise kadınların hem çalışma hayatında hem de aile hayatında büyük roller üstlendiğini dile getirdi.
Murat Koçyiğit Şirketler Grubu'nun Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Seda Koçyiğit Hanımefendi'ye teşekkür ediyorum. Bizleri bir araya getirdiği için. Biz kadınlar konuşsak konuşacağımız çok şey var. Doğumdan ölüme kadar hayatın her alanında var olan bizlerin yaptıklarını bir güne sığdırmak mümkün değil. Peygamberimizin söylediği gibi cennet anaların ayakları altındadır dediği bizler için söylenecek çok söz var.
Daha sonra uzman psikolog tarafından kadınların toplumsal hayattaki yeriyle ilgili katılımcılara bilgiler verildi.
Aslında toplumda kadına değer vermiştir. Ama son dönemde yaşanan vukuatlar maalesef kadının değerini yitirmesine sebep olmuştur. Kadın anne, kadın eş, kadın evinin kadını, kadın gülen, kadın tebessümle erkeğin evde mutlu olmasını sağlayan, rızkını arttırmak için daha güzel çalışmasını sağlayan kadın maya, kadın öyle bir maya ki toplumu bereketlendiren maya. Atatürk kadınların medeni, sosyal, siyasal haklarına sahip olmalarını istiyordu. Türk kadının bu durumunu Atatürk şu sözü ile en güzel şekilde ifade etmiştir. Dünyada hiçbir milletin kadını ben Anadolu kadınından daha çok çalıştım, milletimi kurtarma ve zafere götürme konusunda Anadolu kadını kadar gayret gösterdim diyemez.
Düzenlenen etkinlik kokteyl ve çiğ köfte ikramı ile son buldu.